Selamlar, İlkay'ın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün çikolata severleri yakından ilgilendirecek bomba bir tarifle karşınızdayız. Ne mi yapıyoruz? Çikolata bombası yapıyoruz. Yanlış duymadınız. Çikolatanın damaklarda bıraktığı enfes bu tarifi sizlerle paylaşıyoruz. Buyurun videomuzun tarif aşamasına geçelim. Yoğurma kabına 10 gram yaş maya alınır. Sizler toz maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya elde ufalanarak küçük parçalara ayrılır. 2 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı şeker, 1 adet yumurta akı, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz eklenerek hafiften karıştırılır. Kontrollü olacak şekilde 5,5 su bardağı un ilave edilerek hamur haline getirilir. Unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Ele yapışmayacak bir hamur kıvamı alması sağlanır. Üzeri kapatılarak ılık bir ortamda mayalanmaya bırakılır. Mayalanmış olan hamur kontrol edilerek tezgaha alınır. Bir bıçak yardımıyla kesilerek bezelere ayrılır. Elde avuç içerisinde yuvarlanarak bezeler haline getirilir. Bezelerin üstü kurumaması için streç filmle örtülerek 10 dakika dinlendirilir. Dinlenmiş olan hamur bezelerinden bir beze hamuru alınır ve üzeri hafiften bastırılarak açılır. Ortasına bir tatlı kaşığı dolusu kakaolu fındık kreması koyularak yuvarlak şekilde kapatılır.
Bu işlem hamur bezeleri bitene kadar bu şekilde devam eder. Hazırlanan çikolata bombaları mayalandırılır. Mayalanan hamurların üzerine görsellik vermesi açısından çatal koyulur ve üzerinden süzgü yardımıyla un serpiştirilir. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına sürülerek altı ve üstü kızarana kadar pişirilir. Çikolata bombalarımız pişmiştir. Sunum için hazırlanır. Çikolata bombalarımız sunuma hazırdır. Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi akışkanlığıyla enfes bir lezzet oldu. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.